Ben Adana Bağımsız Milletvekili adayı Ali Göçer. Ben emekçilerin milli gelirden hakkını alması için aday oldum. Pahalılık ve ekonomik sorunlar emekçilerin üretimden paylarını almadığı sürece sorunlar çözülemez. Emekçiler on on bir saat köle gibi çalışıyorlar ama açlık sınırında yaşıyorlar. Hayatını istediği gibi yaşayanlar bir avuç şirket sahibi ve komisyoncular ve taşeronlardır. Bütün vergi yükü çalışanların üzerindedir. Şirketler her türlü muafiyetler ile vergi vermiyorlar. Verseler de işçinin sırtından veriyorlar. Adil bir vergi sistemi olmazsa çalışanlar için hayat pahalılığı devam eder. Dolar ve avronun yüksek, yükseleceği dedikodularına da inanmayın. Dolar ve avro zaten yüksek kurdadır. Dolar ve avronun gerçek değeri yedi sekiz liradır. Gerçek çözüm için bu kardeşiniz